Divan-ı Harb-i Örfi seksen dört. Sakın ey ihvanı vatan, sefahatlerle ve dinde laubalik, laubaliliklerle tekrar öldürmeyiniz ve bütün efkâr-ı fasideye, ahlak-ı rezileye ve desaisi şeytaniyeye ve tabasbusata karşı bu şeriat-ı garra üzerine müesses olan kanuni esasi Azrail hükmüne geçti, onları öldürdü. Ey vatanımız bir olan kardeşler, günah ve haramlara dalmak ve dine mesafeli durmak bütün çürük ve bozuk fikirlerin, kötü ahlakların ve şeytani hilelerin ve yalakalıkların temeli ve esasıdır. Osmanlı'nın kanuni esasisi, yani anayasası İslam şeriatı üzerine kurulmuş bir anayasadır ve bu anayasa hayata tam manası ile geçirilirse o zaman bütün çürük ve bozuk fikirlerin, kötü ahlakın ve şeytani hilelerin ve yalakalıkların ilaç ve devası olmuş ve olacak İnşallah denilerek o zamanın aşiretlerine Osmanlı Anayasası'nın ruhu izah ediliyor. Cümlede geçen Azrail tabiri güzel bir benzetmeye işareten söylenmiştir. Çünkü ruhları kabzetme vazifesi ona verildiği için burada bütün fasit fikirlerin, şeytani desiselerin ve ahlaksızlığa götüren riyakarlık ve envaı çeşit rezilliklerin ruhlarını kabzeden ve dirilmemek üzere mezaristana mahkum eden ilahi şeriate dayanan kanuni esasidir.